Adventure İstanbul'dan herkese merhabalar. Yine bir vlogla karşınızdayız. Motosikletimize bindik. Küçük bir tur atalım istiyorum. Bu tur sırasında da sizlerle biraz sohbet edelim. Bir konu başlığım var çünkü. Sabahtan beri üzerinde düşündüğüm, benim de küçük bir kaza yaparak yaşayıp deneyimlediğim ve bu sabah yine İlkan kardeşimizin sürerken yaşayıp deneyimlediği önemli bir konu frenleme. Bildiğiniz üzere biz hem hocalarımızdan hem izlediğimiz videolardan, hatta altın elbiseli adam dahil herkesten öğrendiğimiz freni şu şekilde limon gibi yavaşça sıkıp amortisörü kapandıktan sonra daha sert sıkmayı öğrenmiştik hatırlarsanız. Veya işte virajda mutlaka arka frenle hafifleyip eğer çok gerekmiyorsa ön frene dokunmadan sürmeyi konuşmuştuk. Veya yine arazi, toprak gibi alanlarda tabii ki profesyoneller çok daha farklı stillerde kullanıyor olabilir ama biraz stabilize, biraz topraklı yol gördüğümüzde ise ön freni kullanmadan sadece arka fren kullanarak yavaşlayalım şeklinde öğrenmiştik ve bunu da hayatımızda uyguluyoruz. Bu frenleme teknikleri ya da bize anlatılanlar normal şartlarda gayet başarılı oluyorlar. Fakat kullandığımız motosikletlere göre yol durumu, lastik durumu, motosikletin fren sistemi çok fazla etkin oluyor bu frenlemelerde. Motosikletin nasıl duracağına çok ciddi bir etkendir. O yüzden biraz bu konuyu konuşmak istiyorum. Çünkü İlkan da ben de önümüze çıkan ani bir varlığa, insan, araba, herhangi bir şey, aniden atlayan herhangi bir şeye düşük hızlarda bile durduğumuzda, durmak için frenimize bastığımızda motosikletimizin durmadığını görüyoruz. İlkan ne kullanıyor? O bir X-Max 250 kullanıyor. Ben bir NC 750 kullanarak bu hafif kazayı atlattım. Ama ve lakin ana hikayemizde lastiklerimizin henüz tam ısınmamış olması var. İşte zemin var. Dikkat önemli biliyorsunuz. Dikkat, kafanın herhangi bir yerde olmaması çok önemli. Nedir kafanın herhangi bir yerde olmaması? Yani önümüze çıkacak herhangi bir şeyle ilgili farkındalığımızın hep yüksek olması gerekiyor ki kazaya sebep oluşturacak etkenlerden uzak duralım. Nedir o? Daha hızlı sürmeyelim, daha dikkatli sürelim, frenlemeleri doğru yapalım gibi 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 bir sürü. Önce beynimizin berrak olması lazım diye düşünüyoruz. Ve gerçekten bu çok doğru. İlk önce pırıl pırıl bir beyinle sürüyor olmamız lazım. Bunun da ana anahtarı Yola çıkmadan önce böyle bir kendimizi gözden geçirip evet tamam ben sürecek kadar pırıl pırıl bir akla beyne sahibim demek lazım. Bunu da unutmayalım, bu çok önemli. Önemli kriterlerden bir diğeri lastiklerimiz. Lastiklerimizi ilk çıktığımız anda verdiğimiz sert tepkilere doğru cevap vermeyebilir. Ben mesela yola çıkar çıkmaz hemen şu hareketleri bir yaparım hafiften şöyle. Hop. Biraz lastikler yerle temas etsin. Biraz ısındıralım. Bu dans hareketleriyle motoru bir ısıtırım. Size de tavsiye ediyorum. Ufak ufak hareketlerle motorun lastiklerini ısıtmanızı öneririm. Böylece fren kabiliyeti artar ama bu fren kabiliyetinin %20'sini %30'unu etkiler. Fren kabiliyetinin ana unsurları kullandığımız motosikletimizin fren sistemidir aslında. Nasıl bastığımız çok önemli. ABS'li, ABS'siz frenlerde, ABS'li, ABS'siz motosikletlerde motosikleti nasıl sürdüğümüz, nasıl kullandığımız çok önemli. Bunları cebimize koyalım. Ama ve lakin eğer ki tek disk frenli motosiklet kullanıyorsanız, şunu kapatayım, ses biraz daha iyi gelsin. Tek disk frenli bir motosiklet kullanıyorsanız o motosikletin durma ihtimali daha zayıf. Durma şansı daha düşük. Hele hele ani frenlerde vereceğiniz tepkilere çok dikkat etmelisiniz. Frene bassanız dahi ani gazlandıysanız, örnek veriyorum bir kalkış esnasındasınız. Trafik durdu, size yeşil yandı, kalkıyorsunuz. Gazı açtığınız anda frene basın, motosikletinizin durmadığını göreceksiniz. Hemen ABS'li ise ABS devreye girer, durdurmaya çalışır. Motosiklet bir süre sürüklenir. Yani böyle hızlıca gaz açtınız diyelim. 20, 30, 40'lara çıktı gaz. Tam o esnada aniden frene bastığınızda motosikletinizi kolay kolay durduramıyorsunuz. Tek disk frenli motosikletlerde motosikleti ilk hızlanmalarda ya da ani hızlanmalarda aniden fren yaptığınızda mümkün değil durmuyor. Bir trafiğin içindeyiz diyelim ki. Trafik durmuş. Bize yeşil yandı abi. Yeşil yandığı sırada ben genelde hep en sağdaki boşlukta oluyorum ya motorcu olarak. Yeşil yandı aldı, gazı açıyorum. Gazı açtığımda önüme ablanın biri zıplıyor. Ön freni arka freni aynı anda asılıyorum durmak için. Tır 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 ABS devreye giriyor. Tık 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 durduruyor ama yani kıza böyle herhalde 10 santim 5 santim kala. Bazen de gerçekten durmuyor. Durmuyor ve temas ediyoruz insanlarla. İnsanlar farkında değil mi durumun? Evet değiller. Yani orada yeşil yanmış. İşte o, çünkü o esnada o telefonuyla uğraşıyor. Biriyle konuşuyor mesela. Örnek veriyorum. Veya biriyle konuşurken Bir anda böyle bir sağa bakıyor, bir sola bakıyor. Kırmızı ışığın ya da yeşil ışığın yandığının farkında bile değil yani. Bu bir sürü yani bunları <laughs> saymakla bitmez. Çok fazla etken var. İnsanların bizi görmemesi için, fark etmemesi için, ışığı da fark etmemesi için gerçekten çok fazla etken var. Bu etkenleri böyle topladığımızda çok ciddi risklerle karşı karşıyayız. Ne yapmak lazım? Valla biz ne yaparsak yapalım hep tehlikedeyiz abi. Hiçbir zaman karşı tarafın hatalarından dolayı zarar görecek olanın, her iki tarafta tabii ki zarar görüyor ama araç değil yayaysa daha fazla zarar görüyor. Araçsa biz daha fazla zarar görüyoruz. Bu zarar görme hikayesini ortadan kaldırmak, minimalize etmek, yok etmek için biz motorcular olarak gerçekten çok dikkatli sürüyor olmamız lazım. Çok dikkatli sürüyor olsak bile başımıza bunlar geliyor. Ne kadar deneyimli olursak olalım, ne kadar tecrübeli olursak olalım. Unutmayın ki altın elbiseli adam bile köprünün üstünde milyarda bir olacak bir şey ki yoldan karşıdan karşıya geçen bir insana çarparak vefat etti. Yani bunların hepsi başımıza gelebilir. Biz bunların hepsini acıyla deneyimleyip yaşayabiliriz. Şu tünelden çıkalım. Satın alma kararlarınızı verirken arkadaşlar belirli önceliklerimiz var motosikletlerle ilgili. Birinci kriterimiz fiyat. Fiyat kriteri hayatımızdaki en önemli şey abi. Neyi satın alacağız? Atıyorum. Ne düşünüyorsun kafanda? Scooter var, naked var, enduro var. Ne alacaksan al abi. Birinci önceliğimiz fiyat. Cebimizde ne kadar paramız var? X lira. X liraya satın alabileceğim en güvenli motosiklet nedir? Ona bakmamız lazım. En güvenli motosiklete göre satın alma kararı vermemiz lazım. Güvenliğin birinci önceliği de bence ilk dikkat etmemiz gereken şey motosikletin frenleri. Tek disk frenli motosikletleri satın almanızı açıkça önermiyorum. Fren, siz mesela atıyorum, sakin sürücüyüm ben abi. 20 ile 30'da 50 ile 60'la şehir içinde. Ya işte yaşım ilerledi, artık daha sakin bir motorla hayatımı devam ettiriyorum. Veya daha sakin bir sürüşle geziyorum. Bunların hepsi mümkün. Bu mümkünlük sınırlarında size ne uygunsa o şekilde hareket edebilirsiniz. Ama ve lakin ben sizin için güvenliğin birinci derecede öncelikli olduğunu söyleyerek satın alma kararlarınızı etkileyecek bir öneride bulunuyorum. Diyorum ki lütfen motosiklet satın alırken Önceliğiniz tabii ki ikinci elde prim yapması, tabii ki çok tutulan bir marka olması veya tabii ki Japon, Alman ya da Avrupalı herhangi bir motor olması. Bunları cebimize koyalım. Yani birinci önceliğimiz güvenlik arkadaşlar. Biz önce güvenli süreceğiz. Biz önce güvenli süreceğiz. Sürdüğümüz motosikletle ilgili riskleri minimalize edeceğiz. Yani motor bastım mı gidecek abi. Bastım mı da duracak. Bak zzzz, top devam. Yani motorun durması hayati önemli. Durmayan motorla yaşayamayız abi. Durmayan motor bizi ölüme sürükler. Bizi sürekli kaza yapmaya sürükler. O yüzden çok dikkatli olup motosikletlerimizin satın alma kararını verirken önceliği güvenlik unsurlarına verelim. Ve güvenlik dediğimiz yerde de birinci öncelik en önce frendir abi. Hem nasıl fren yapılacağını öğrenelim, hem de motosikleti satın alırken fren sistemine özellikle dikkat edelim. Mümkün olan en güvenlik donanımı üstün makineyi almaya gayret edelim. Bütçemizi gerekirse zorlayalım. Biraz üzerinde daha fazla para da ödeyerek gerekirse alalım veya sıfır almayalım, ikinci el alalım ya da güvendiğimiz, atıyorum ben mesela bir scooter almak istiyorum. Ama kullanım şeklim de biraz sert. Ben agresif kullanıyorum, sert kullanıyorum. O yüzden güçlü bir frene ihtiyacım var diyorsan satın alacağın scooter'ın çift disk frenli olmasına özen göstereceksin abi. Bunun başka hiçbir yolu yok. Güvenlikten ödün veremeyiz. Önceliğimiz güvenlik olmalı. Güvenlikten ödün vermeden hareket etmeliyiz. O nedenle kararınızı buna göre güncelleyin, düşünün, taşının. İlla sıfır alacağım diye dert etmeyin. İkinci el bir tık daha güçlü, bir tık daha güvenli bir motosiklet alabilirsiniz. Önümüz yaz. Bahar aylarında motosiklet satış trafiği artacaktır. Bu kriterleri baz alarak güvenliği birinci önceliğiniz olarak belirleyerek ilerlemeniz lazım. Lütfen bunu unutmayın. Bu ufak bir konuydu aslına bakarsanız. Ufak ama çok önemli bir konu. Sizlerle konuşalım istedim. Hem yola çıkacaktım, sürecektim, hem de sizlere bunu anlatayım istedim. Çok da yararlı olduğunu düşünüyorum farkındalık açısından. Çünkü çoğumuz bunun farkında da değiliz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Adventure İstanbul'dan şimdilik bu kadar. Hepinize iyi günler diliyorum. Sevgiler.